Abiler on iki milime on beş milim ölçülerinde iki yedek taneli mükemmel bir eski oğlu eski antika sıkmadır dostlar. Dönem malzemesidir. Malzeme tıraşlandı. Çok güzel bir tespihtir. Hatta ee, yanlış hatırlamıyorsam bakalit karışım vardı malzemede. Abiler çok üst düzey bir malzeme ya. Gerçekten çekimiyle, lezzetiyle, dokusuyla, hissiyatıyla çok keyif alınarak çekilecek bir malzemedir. Eskiliğini, güzelliğini görüyorsunuz. Bakalitin kilosu yedi yüz dolar da en son. Dostlar malzemeye bakın, çift renk. Çok özel buğulu hamur abi. Bak zaten tıraşlamış görüyorsunuz. Abiler yanlış ellerde ciddi söylüyorum Osmanlı sıkma diye satarlar bu malzemeleri. İp yollarına özellikle baktığınız zaman zaten anlayacaksınız. Şu malzemeye bakın abi ya. Çok güzel. Hamuru çok güzel, dokusu var. Dostlar bu fiyatlara ne tezgahta ne de başka yerde buluruz. Güzel bir fiyat vereceğim. Nasibi olan kazansın. Gerçekten çok nadir geliyor bu malzeme bana. Geldiği zaman da ucuza gelmiyor. Onun için de çok getirmek istemiyorum. Bu fiyata da çok denk geldi. Yani lezzetine, dokusuna, hamuruna mest olursunuz. Garanti veririm. Abiler uzun lafın kısası ücretsiz kargosuyla aldım diyen bir abimize üç bin T L'ye bu güzellik hayırlı olsun. Alan bin hayrını görsün. Alan gerçekten bize dua edecek öyle bir kalitede, öyle güzel bir sıkmadır dostlar. Garanti veriyorum üçün beşin ürünü değildir.